Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda karma sorular çözmüştük. Şimdi geldik ilke ve inkılaplara. İnkılap tarihinin en önemli konusu diyebiliriz değerli arkadaşlarım. İlke ve inkılaplar. Elimden geldiğince yine sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde diyor ki: buna göre Atatürkçü düşünce sisteminin ilkelerinden hangileriyle ilgili olduğu savunulabilir? Bakıyoruz biz, bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Atatürkçü düşünce sistemi sosyal adalete, sosyal güvenliğe, toplumun ekonomik yönden zayıf kesiminin korunmasına ve adaletli gelir dağılımına önem verir, sınıf mücadelesini reddeder. Eşitlik varsa bu bizi hangi ilkeye götürür? Tabii ki halkçılığa götürür. Değerli arkadaşlarım, laiklik neyi esas alıyordu? Akıl ve bilim değil mi? Akıl ve bilim veyahut din ve vicdan hürriyeti. O yüzden böyle bir şeyden bahsetmiyor. Eledik. İki olan yerleri eleyelim. Gitti. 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 Elimizde iki şık kaldı. Cumhuriyetçilik neyi esas alıyor? Ulus iradesini esas alıyor değerli arkadaşlarım. Millet egemenliğini esas alıyor. Böyle bir şey var mı sizce? Seçme ve seçilme ile alakalı bir şey var mı? Çok partili hayatla alakalı bir şey var mı? Hayır, yok. Umarım burada düşmediniz. Cevabımız burada A şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. Anahtar kelimelerimiz Cumhuriyetçilikte en önemlileri değerli arkadaşlarım. Seçme, seçilme ve çok partili hayat. Cumhuriyetçiliğin en önemli anahtar kelimeleridir. Unutmuyoruz. İkinci sorumuz. Atatürk'ün bu düşünceleri aşağıdaki ilkelerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Bakıyoruz. Atatürk bu memlekette çalışmak isteyenler, bu memleketi idare etmek isteyenler memleketi içine girmeli. Bu milletle aynı şartlar içinde yaşamalı ki ne yapmak lazım? Geleceğini ciddi surette hissedebilsinler demiştir. Yani bu memlekette yaşamak istiyorsan kendini onların yerine koyacaksın. Eşit bir şekilde hareket edeceksin diyor Mustafa Kemal. Şimdi buradaki cevabımız yine halkçılık değerli arkadaşlarım. Sanırım içime doğmuş, bu sene halkçılık gelecek gibi. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti değerli arkadaşlarım. Din ve vicdan, örnek verelim. Medreselerin kapatılması veyahut halifeliğin kaldırılması gibi. İnkılapçılık, çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesini esas alır. Devletçilik halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bu dünya buhranından sonra özellikle devreye girecekti. Akılcılık ve bilimsellik bizi neye götürüyordu? Laikliğe götürüyordu. Cevabımız sosyal devlet, yani halkçılık değerli arkadaşlarım. Bir diğer soruya bakalım. Şöyle. Soru ne diyor? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi toplumsal alanda yapılan inkılaplardan biri değildir? Sevgili arkadaşlarım, tekke ve zaviyelerin kapatılması. Toplumsal alan mı? Toplumsal. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi beş değil mi? Tamamdır. Halifeliğin kaldırılması. Bırakalım mı? Bırakalım. Birazdan detaylı bilgiyi vereceğim. Soyadı kanunu bin dokuz yüz otuz dört. Herkesin bir soyadı olacak. Değerli arkadaşlarım, İsviçre'den İsviçre'ye göre hareket edildiğine tıpkı Medeni Kanun'da olduğu gibi. Tamamdır.
Şapka giyilmesi hakkında kanunun çıkarılması toplumsal mıdır? Toplumsaldır değerli arkadaşlarım. Şapka inkılapçılığa da giriyor biliyorsunuz ki. Saat ve takvimde değişiklik yapılması toplumsal. Batı ile uyumu sağlamak değerli arkadaşlarım. Ölçülerde de değişikliğe girilmişti. Ancak halifelik siyasiye girer değerli arkadaşlarım. Halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırıldı. Halifelik kaldırıldıktan sonra ulus egemenliği ve millet egemenliği daha da güçlendi. Sanırım aynı şeyleri söyledim. E, biliyorsunuz ki saltanat kaldırıldıktan sonra halifelik bırakılmıştı. Sevgili arkadaşlarım, tepki çekmemek için ve kamuoyunun hazır olmamasından dolayı halifelik kaldırılmamıştı. Zaten halifelik kaldırıldıktan sonra İsmet İnönü'ye mektup gönderenler Emir Ali ve Ağahan'dı. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisinin laikliği benimseyen bir ülkede görülmesi beklenemez? Şimdi sevgili arkadaşlarım, buna geçmeden önce e, biliyorsunuz ki bilgiler serisini başlatmıştım ve en son on yedinci yüzyıla gelmiştik, duraklama dönemine. E, sizin için soru hazırlayayım mı? Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki hocam çok fazla sayıda alan soruları var. İnanın hiçbiri alan değil. Alan sorarsam işinden çıkamazsınız. Yani alan soruları yoktu bilgiler serisinde. Siz e, ne düşünüyorsunuz? Bilgiler serisine devam edelim mi? Sizler için iyi olur mu? Duraklama dönemindeyiz. İlk dört konuyu bitirmiştik biliyorsunuz ki. Onun için yorum yaparsanız sevinirim. Sizlere göre hareket edeceğim ben de. Şimdi soruya bakalım. Laiklik değerli arkadaşlarım. Az önce üzerinde durduk. Hiçbir dine, inanca ve mezhebe ayrıcalık tanınmaması. Ayrıcalık yok. Dinsel inançların birleştirilmesi için uygun koşulların hazırlanması. Bunu bir bırakalım. Bireylerin din ve vicdan özgürlüğü güvence altına alınacaktır. Laiklik. Kanunların akıl ve bilim, akıl ve bilim esaslarına göre hazırlanması. Misyonerlik faaliyetlerinin önlenmesi laikliğe göre önler. Ancak değerli arkadaşlarım, dinsel inançları birleştirme laiklikle alakalı bir durum değildir. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Ö S Y M tipi soru. Değerli arkadaşlarım, böyle soruları çok seviyor. Aşağıdakilerden hangisi Türk ekonomisinin para politikasını düzenlemek ve Türk parasının değerini korumak amacıyla gerçekleştirilmiştir? bin dokuz yüz otuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. İş Bankası bin dokuz yüz yirmi dörtte açıldı. Müdürlüğünü kim yaptı değerli arkadaşlarım? Reşad-ı Sani, Celal Bayar. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı, denizlerde serbestçe dolaşabilme. Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz, bırakalım mı? Bırakalım. Teşvik-i Sanayi bin dokuz yüz yirmi yedi. Niye işe yaramadı Teşvik-i Sanayi değerli arkadaşlarım? Çünkü dünya ekonomik buhranı devreye girdi. Sümerbank sonraki dönemlerde özellikle devletçilik ilkesi devreye girdikten sonra Sümerbank da kurulacaktı değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz üç otuz dört yılları arasıdır. Ondan sonra Etibank ve M T A da kurulacaktı. Cevabımız Merkez Bankası.
Diğer bir sorumuz sıralama sorusu. Sanırım bazı arkadaşlar sıralama sorusunda zorluk çekiyor. Ee, her zaman da şunu size söylerim. Eğer tarihleri bilirseniz bir adım değil üç adım öndesiniz değerli arkadaşlarım. Çünkü bazı sorular tarih istiyor. O yüzden tarih bilginiz varsa gerçekten baya baya önde olursunuz. Şimdi diyor ki yukarıdaki inkılapların kronolojik sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Aşar vergisinin kaldırılması İzmir İktisat Kongresi'nden sonra kaldırıldı. Çiftçinin üzerindeki yük kalktı değerli arkadaşlarım. Bizim tarihimiz burada bin dokuz yüz yirmi beştir. Umarım benimle birlikte not alırsınız. Bazen işe yarıyor tarihler, bazen değil. Her zaman işe yarayacaktır. Soyadı kanununun çıkarılması. Sanırım bir önceki soruda verdim değil mi? bin dokuz yüz otuz dört. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması bin dokuz yüz yirmi üç. Kazım Karabekir. İşçi katılıyor, tüccar katılıyor, sanayici katılıyor. Medeni Kanunun kabulü. Medeni kanun hakkında bilgiler verecek olursak eğer, kadın erkek eşitliği sağlanıyor değerli arkadaşlarım. Siyasi hak verilmiyor. Siyasi hak otuz dört yılında verilecekti. Biliyorsunuz ki Medeni Kanunu İsviçre'den almıştık. Medeni Kanun geldikten sonra mecellenin etkisi sona ermiştir. Mece yani ekonomik. Ekonomik ne ya? Medeni Kanun bin dokuz yüz yirmi altı. Şimdi şıklara bakalım. Yine umarım yanlış yapmayız. Çünkü hepsini doğru açıklayıp yanlış şıkka gitmek gerçekten koyuyor insana. Ben de sonradan zaten görüyorum. Arkadaşlar da uyarıyor. Şimdi değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi üç üç bir dört iki cevabımız D şıkkı. Yanlış değil değil mi? Siz zaten kontrol edersiniz. Tüm tarihleri verdim size. Cevabımız D şıkkı sevgili arkadaşlarım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sürçülisan olmuşsa affola. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.